Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Harika bir sabah bizlerle, sizlerle olsun. Evet, bu kış mevsiminde güneşin böyle sıcacık içimizi ısıtması, camdan yüzümüze yansıması harika bir duygu. Güzel bir motivasyon kaynağı benim için. Bugün sizlerle motivasyon üzerine yazmış olduğum bir metni paylaşmak istiyorum. Her daim motive günlere. Merhaba canlar. Bugün sizlere motivasyonumu nereden alıyorum konusunda sohbet etmek istiyorum. Ne dersiniz? Ben kendimden örnekler verirken sen de kendi motivasyonuna bir bakmak ister misin? Haydi birlikte bir bakalım. Motivasyon ne demek? Bana göre motivasyon hareket demek, mutluluk demek, gülümseme demek, huzur, sevgi demek, gözlerindeki ışıltı demek, adım atmak, başlamak demek. Böyle güzel duyguları hissetmek, yaşamak harika bir şey, değil mi? Bana göre çok güzel. Ancak bu duyguya sahip olabilmek için bazen dışarıdan, başka insanlardan, başka şeylerden, bazen içeriden yani kendimizden destek alırız. Peki bu motivasyonumuzun içeriden veya dışarıdan destek alarak hissedilmesindeki fark nedir? Bunu bir örnekle inceleyelim mi? Ne dersiniz? Acaba bizim motivasyon kaynağımız neresi? Durup bir düşünelim. Şimdi gözlerimizi kapatalım ve 3 defa derin derin nefes alıp verelim. Beni harekete geçiren duygum, motivasyon kaynağım ne? Örneğin, bunu bir örnekle inceleyecek olursak, ailemle birlikte keyifli bir akşam yemeği yemek ve onları mutlu etmek, aynı zamanda da takdir görmek için bir yemek yapalım. Yemek sonrasında eşin ve çocuklarından övgü beklerken hiç kimsenin aklına bir teşekkür etmek bile gelmiyor. Bütün beklentilerin boşa çıkıyor ve üzülüyorsun.
Acaba yemek kötü mü oldu? Beğenmediler mi? O kadar da emek sarf etmiştim aslında. Gibi gibi birçok düşünceler var aklında. Peki gerçekten beğenmediler mi? Aslında herkes beğendi. Herkes halinden memnun. Ama hiç kimsenin aklına teşekkür etmek gelmedi. Çünkü herkes için sıradan bir akşam yemeği. Her akşam olduğu gibi. Çünkü bu olayla beklentiye giren kimdi? Sendin. Ama senin beklentini hiç kimse bilmiyordu. O yüzden üzülen, beklentisi karşılanmayan sen oluyorsun. Peki, şimdi tekrar aynı olayı ele alalım. Bu sefer yine aynı yemeği hazırlayıp yine aynı sofrayı kuruyorsun. Ama bir farkla. Yaptığından başkalarının memnun olması ve teşekkür etmesi için değil. Sadece kendi hislerinle beğendiğin gibi, beğendiğin şekilde, kendi mutlu olduğun şekilde yapıyorsun. Yaptığının sonucunu gördüğünde amacına ulaşmış ve mutluluğa ulaşmış oluyorsun. Başkalarının beğenmeleri ve sözlerinin senin için bir anlamı kalmıyor. Üzülmeni gerektirecek ortada bir durum kalmadığı gibi amacına da ulaşmış bir sen oluyorsun. Gözünde canlanmış olan böyle bir durumda nasıl hissettin? Neler fark ettin? Evet. Bu hikayeye bakacak olursak bir kıssadan hisse. Motivasyonunun içeriden mi yoksa dışarıdan mı olması önemli. Eğer motivasyon kaynağımız kendi içimizden ise nereye gidersek gidelim, motivasyonumuz hep bizimle var olacaktır. Eğer başkalarından veya dışarıdan motive oluyorsak yine nereye gidersek gidelim, beklentimiz karşılanmadığından motivasyonumuz düşecektir. Öyleyse her daim motive olduğumuz günlere niyet edelim.
Motivasyonumuzun hiç bitmediği, yüzümüzün hep gülümsediği, sevdiklerimizle birlikte yaşamdan keyif aldığımız güzel bir günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Sevgi ve saygılarımla hepinizi kucaklıyorum.